Merhabalar, bu videomuzda Cs.Center için plugin eklemeyi göstereceğim. Öncelikle müşteri panelimize giriş yapıp serverımızın paneline ulaşıyoruz. Daha sonra üst menüde bulunan eklentiler kısmına tıklıyoruz. Eklentiler kısmına tıkladığımızda birçok plugin kategorisi gelmekte. Serverımıza uygun olan kategorilere giriş yapabiliriz. Şu anda genel anlamda genel kategorisine giriyoruz. Genel kategorisine girdiğimizde birçok plugin listelenmekte. Bunlardan en çok kullanılanları kurmanızı tavsiye ederim. Öncelikle plugin kurabilmek için sağ tarafta bulunan kur butonlarına tıklayıp plugin kurabiliriz. Veya sil butonuna basıp kurmuş olduğumuz plugin'i serverdan kaldırabiliriz. Yan tarafta bulunan bilgi al butonlarına basarak da o eklenti hakkında bilgi sahibi olabiliriz arkadaşlar. Örnek olarak en çok kullanılan pluginler buradan örneğin reklam yazıları, oyuncu bağlantı bildirimi, Rank Me, takım bahisleri, Reset Score, admin bağlantı mesajı, admin listesi, Custom Chat Colors, Chat Processor, kısa komutlar, Knife Upgrade ve Restart Round plugin'idir. Bu pluginleri isterseniz kurabilirsiniz. Ben kurmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Plugin eklemek bu kadar arkadaşlar. Farklı kategoriler mevcut yine. Örneğin Jailbreak Fan Server alırsanız Jailbreak kategorisine erişip buradaki pluginleri de tek tuşla kurabilirsiniz arkadaşlar. Plugin ekledikten sonra genel bakış kısmına tıklıyoruz. Ve burada bulunan yeniden başlat butonuna tıklayarak serverımızı yeniden başlatıyoruz. Daha sonra kurmuş olduğumuz pluginler aktif oluyor. İyi günler.